Arkadaşlar, bir gün efsanelerin yumurtasına bakıyorduk. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu ne? Kotman. NT303. Dev garantisi. Ha, bu daha büyük. Spam, Nur. Bobby 1545. Bakayım. Discord Steve. Enderman. Az açık Steve. Daha bir sürü efsane var. Bir sürü. Bakmadıklarımız ne var? Minecraft efsanesi var. Kolar var. Garanti Steve bakmıştık sanırım. Bu ne ya? Ha, buna da bakalım. Şuna bakmış mıydık? He, bakmıştık. Şuna bakacaktık. Bu ne? Ben bunu koyamıyorum neden? Bunlar. Burada bunların kılıcı da var. Göstereyim arkadaşlar. Metehan kılıcı. Herobrine kılıcı var. Bunlar niye zor zor vuruyorum? Tek atarım. Niye vuramadım bunu? Hadi. Discord City bakmıştık. Bir sürü yumurta var. O kadar yumurta var ki bakamıyoruz hepsine. Hayat Game mode'a geçersem bakalım ne edecekler. Durun. Aa, bir canım fazla çıktı. Bir canı fazla arttırıyor bu ne? Nur. Bu. Herobrine. Oha, Noçu kılıcı ne kadar arttırıyor. Yuh. Neyse, bu normal. Kasap bıçağı normal. Dur. Ben Herobrine kılıcını alayım. Bakalım. Hayır, saldır. Bu niye saldırmıyor? Neyse, hadi boş ver, saldıralım.
Hayret, bu saldırmıyor. Neyse şunları falan. Gel saldır. Ha? Şu Bobby 1545'i saldıran. Tek vuruşla gitti la. Hareket yapıyordu. Bunun canı kaç? Canı bakamıyoruz. Ama tek yiyor. Gece oldu, bir dakika sabah yapalım. Oha. Hadi arkadaşlar bay bay. Tüm efsanelerin yumurtasını gösterdim. Göstermediklerim de var, çok fazlaydı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğerlerini de gösteririm diğer videomda. Turkish Minecraft'ta vardı. Bunlar ne? Erven kılıcı var bir tane. Beyaz kılıç. Bunlara bakmadım bu arada. Şunları da göstereyim size. Fallen kılıcı değil mi bu? Bu ikisini göstermemiştim. Gösterdim. Sizin bu arada en sevdiğiniz efsane hangisi? Benimki Turkish Minecraft. TRM, TMRC. Ha burada. Bunlar tek vuruşla gidiyor. Kasap kılıcını da vurayım bir yok.
MT300 tarafta vurdum da atabiliyor muyuz? Hadi arkadaşlar, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güle güle.